Ev kiralarına zam üstüne zam gelirken şimdi Denizlilere sorduk. Evleri kira mı? Kira maliyetlerini nasıl buluyorlar? Eviniz kira mı?
Evet.
Ee, Peki kiraları nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı.
Kira
Kiraları nasıl buluyorsunuz maliyetleri?
uygun değil. Çok pahalı. Bugünün şartlarında çok pahalı. Boş boşa e, insanları kandırıyorlar. E, siyasetçilerden nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden etmiyorum. Türkiye'de e, idare yok. O yüzden bedeli millet ödüyor.
Kira
Kira maliyetlerini nasıl buluyorsunuz?
çok yüksek. Ben eşimden emekli maaş alıyorum. Hem TOKİ hem ev kiramı nasıl ödeyebilirim ki? O şansım yok yani.
Kira.
Kira
E, kiraları maliyetleri nasıl buluyorsunuz?
bir milyar bizimki. Hiç fa- çok fazla buluyoruz. Başımızdakileri gitsin istiyoruz artık. Biz yeni yüz istiyoruz gayri. Benim bu şeyimi de yayınlayın.
Evimiz kira ama biz şu an bir T L'ye duruyoruz ama başkalarınınki daha pahalı tabii ki. Eski kiracı olduğumuz için bizimki öyle.
Açıkçası sadece kira değil, birçok şey çok uçtu. O yüzden hani evi olmayanlara Allah sabır versin diyorum açıkçası.
Yok, ev kendimin ama babamın evi yani daha doğrusu. Ya kendimin de olsun istiyorum.
Kira maliyet Kira maliyetleri nasıl buluyorsunuz?
Yüksek yani şu anda maalesef e, acı bir gerçek, Erdoğan'ın açıklamalarıyla bu yükseldi. Yani inşallah düşer. İyi değil yani, biz turist değiliz, Arap da değiliz. Para bizde yok yani. Asgari ücrette de para yok. Bu bir gerçek yani. Allah yardımcınız olsun inşallah. Yani zor. Öğrencinin işi de zor. Asgari ücreti, ücretlinin işi de zor. Şu an zengin zengin oluyor. Fakir iyice fakirleşiyor. Orta bir şey kalmadı yani. Ya fakirsin ya zengin. Allah yardımcınız olsun. Kolay değil yani. Herkese bir yerlerden inşallah bir şey çıkar diyoruz ama bakalım iki bin yirmi üç diyorlar. iki bin yirmi üçü bekliyoruz bakalım. Ak koyun kara koyun çıkacak o zaman işte. Hani o projeler, o e, yeraltı madenleri falan filan. Yani zaten bu iki bin yirmi üç bu şeyi belirleyecek yani. Yani bu adamın so- sonunu belirleyecek. Eğer ki iki bin yirmi üç yapmazsa zaten goodbye mama diyeceğiz yani.
Allah ev olmayanlara Allah kolaylık versin.
Kiralar çok. Ay dedin geliveriyor hemen. Doğru mu? Heh. Evler de pahalı. Ne olacak bilmiyorum ben.
Kira mı?
Kendimizin ev.
Peki kira maliyetlerini şu an nasıl buluyorsunuz?
İyi, normal. Öyle normal. Şu evine göre kira tutuyor. Mesela bir bin lirada ev var, iki bin lirada ev var kira. Evin iyi yerde durarsan kirası yüksek olacak. Burası birinci sınıf mesela.